Size hepinize selam olsun dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Roblox Doors'un üçüncü bölümünü çekiyoruz. Evet, üçüncü bölüm karşınızda. Bakalım ellinci bölümü geçebilecek miyiz? Ama bir fark var. Bugün siz değerli insanlarla, yani takipçilerimle oynayacağım. Şimdi Discord adresimizde beni bekleyen bir otuz kırk kişi var. Sırayla oynayacağım onlarla.
Sizinle burada değil, dışarıda oynayacağım. Şekilsiniz ya.
Ne diyorsun?
Sizler de yorumlarda nickinizi bırakıp videoyu beğenirseniz, paylaşırsınız ve Discord adresimize gelirseniz arkadaşlar sizlerle de oynayabilirim. Bu oyunu sizlerle oynamak istiyorum. Çok merak ediyorum. Bugün ellinci bölümü geçebilecek miyiz bakalım. Umarım geçeriz. Bol bol beğeni bekliyorum. Bol bol yorum bekliyorum. Şimdiden iyi seyirler. Eğer bu videoyu beğenirsen dünya üzerinde en çok görmek istediğin kişiyle inşallah çok güzel bir gün geçirirsin dostum.
Öldürdüm çiçeğimi, yaşatamadım.
Ya.
Arkadaşlar abone olan
Like atanlar rüyasında Fırat abi görüyor.
Abone
Aa ki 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 aa ki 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 çık dışarı. Başlıyorum oyuna. Yalan hemen çıksın, hiç yalan yapmayın. Bir dakika başlıyorum. Başlıyorum. üç iki bir deve. Ka çık <laughs> çık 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 çık.
<laughs> Bu eğildi, bu eğildi.
Çık.
Eren sen eğildin mi?
üç iki bir cüce. Ya sen ne yapıyorsun ya? Bir çam.
Cheese.
Cüce. Lan çekil.
<laughs>
üç. Oğlum adam dolaba saklandı amına. üç iki bir cüce. Deve.
Ya abi ne diyorsun?
Çık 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 çıkar çık. Deve. Çık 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 çık.
<laughs>
Cüce. Deve. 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 Cüce. Aha çık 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 çık. Cüce. Deve. Deve. Ya kazanan you winner. Devam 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 devam. İlk oyunda beş kişiyiz arkadaşlar. Yanımda Berat, Alperen, Perfect. Arkadaşlar sizler de oynamak istiyorsanız yorumlardan ikinizi bırakabilirsiniz ve Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Hadi bakalım. Bugün kaç kişiyle oynayabileceğiz? Takipçilerimize söylemek istediğiniz bir şeyler var mı arkadaşlar, izleyicilerimize?
Abone olmayı unutmayın.
Güzel, güzeldi, güzeldi. Aşçı ya. Aşçı, senin üstünde niye kan izleri var kardeş?
Ketçap o abi.
Ketçap mı? Tamam. Peki öyleyse. La! Lan!
Ben ben girdim.
Aa! Ben gireceğim. Girdim. <laughs> Vallahi prodüktöre bak.
Ya abi ayıptır ya.
Oğlum ben öleyim mi? Ben mi öleyim? Eyvah.
Yok, diğer odada yoktu ki ben öldüm ya.
Olsun olsun. Sen kalbimizi yaşıyorsun kardeşim, canını sıkma. Oğlum orada mavi ışık yanıyor lan.
Aa benim bana ne oldu?
Bu ne? Maymuncuğunu aldım bro. Allah kahretsin Alperen! Alperen!
Geçmiş olsun Alperen.
Alperen! <laughs>
Ben bunun derdine dayanamam. Ben de ölürüm yakında. Baba sana ne olmuş baba?
Vay Adidas mı? Ben bunu bir dızlayayım kardeşim. Oy, çıkart bakalım onları. Çıkart! Çıkart, mezara mı götüreceğiz? Çıkart!
Benim mükemmel maymuncu.
Evet ya aga be. Oğlum basılı tutuyorum ha. Lan açsana!
Abi maymuncuk elinde değil.
Aa e, tamam arkadaşlar.
Lan! Işık ışık ışık, fener fener.
ellinci bölümü geçmeden ölürsen abonelikten çıkarım ha.
Ayda gel, tamam lan gel. Ama ama beğeni ve yorum alırım geçersem de. Aa! Hayır hayır.
Bitti bitti bitti.
Aa Zeus. Zeus.
Lan Zeus da gitmiş.
Piç. Ne yaptın Zeus'a? Ay.
Yemiş.
Zeus öldü. Aşçı sen ve ben aşçı.
Kalbimizde
dört bu beşgen üç. Bir dakika nasıl üç mü? O da üç. iki tane üç.
ters olan mı yoksa düz olan mı abi?
dört dört. Ama var ya söveceğim ha. Ya bu oyun var piçlik üzerine kurulu ya. Sizce ne eksik? Bir tane eksik var yine. Ananı avradını bilmem ne yapayım senin ya oyun kere. Ya üç bölümdür bir bölümü geçemiyoruz. Baklava nerede bu baklava? Geçen de aynısı oldu. Oğlum baklavanın bir olayı mı var acaba ya? Ölmek uğruna bakacağım şu anda çünkü.
Aa geldi abi.
Abi geliyor.
Ya gelsin ne yapayım ya. Ya.
Orada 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 arkanda arkanda arkanda.
Nerede?
Yok gitti gitti.
Önünde.
Aldım.
Orada.
Aha! Vallahi bulduk lan. Ölme, ölme sakın ha.
Abi geliyor geliyor geliyor. Aha açıldı abi. Bas.
Aha açıldı mı? Açıldı vallahi abi.
Aç. Aha açtık lan vallahi.
Lan rekor kırıldı.
Şimdi kalkabilirsin.
Rekor kırıldı. Bakın lan işinize. Evet be, başardık. Baş... Ne oldu? Ne oldu?
Bundan sonrayı bilmiyorum abi.
Abi böyle bir yerde rush gelmez ki.
A
Rush değil.
Elektrikler kesildi sanki.
Geliyor vallahi araç geliyor.
Bak.
Lan ne oldu? Işık yok, bir şey yok.
Aa, ikidir dolap yok.
Lan dolap yok.
Düz git abi, düz git, düz git, düz git.
Önümü göremiyorum. Kapı, aa kapı yok, tamam. Tamam.
Bak solda şey var. Vent.
Oğlum ışık yok, bir şey. Tam bir ekipmansız. Bir maymuncuğum var. Onu da bir yerlerime en son. Aha iki kapı var. Ha tamam.
Şimdi bu rekorun üstüne yani abone olmayan da ne bileyim.
Aynen öyle. Vallahi bak burada siz gördünüz, götümüzü nasıl sırttık ya. Bak kaç kişi burada. Ben burada kardeşim.
Yatağının altında Cihangir olsun.
Dört tane arkadaşım ben burada. Ben burada ölüme terk ettim de geldim buralara. Aha. Rush mı geliyor? Rush mı geliyor?
Hepimizi teker teker gömdü abi.
Yok abi hiçbir şey yok. Dümdüz devam et.
Oğlum ben önümü
Dümdüz abi.
Dümdüz devam et. Kilit milit yok.
o önümü göremiyorum ki şu an. Ha. Eyvah. Bu sefer geliyor da.
Ama rush geliyor şimdi, evet.
Aa! Bu çocuğu.
Aha.
Ödüm patladı ha. Gördünüz mü siz?
Aynen be. Gördük abi.
Yok abi bize hemen gök diye kaldım böyle.
Kusura bakmayın küfür ettim arkadaşlar ama çok korktum bu arada.
Havada kaldım abi.
Abi bir şey söyleyeceğim da.
Ney?
Abi.
Heh.
Ben sana bir şey söyleyeceğim da.
Sor.
Abi ben senin her zaman short videolarını izlemeye hoşuma gidiyor. Seni çok takip ediyorum.
Süpersin kardeşim vallahi.
Instagram'da takip ediyorum.
Teşekkür ederim.
Abi beni Instagram'da takip eder misin?
Dur dur Eray dur şimdi dur.
Discord.
Eray dur <laughs> dur bir oyun oynayalım oğlum dur.
<laughs> Bro. <laughs> Bro burada mısın? Bro.
Abi ben de geleceğim.
Tamam is ismin çabuk seri seri hadi hadi hadi.
Bizler bekler misin? Abi geliyorum.
Koş. Bro burada mısın bro?
Tam sen kral abi, kral. Kralın önünde giderisin.
Allah razı olsun Eren'cim.
Abi geleceğim. Ben iPad'den oynayacağım. Dur, iPhone'dan oynayacağım, kasmaz.
Tamam.
Abi bana doğru sorma, ben doğrusan iyiyim.
Tamam tamam bu, bu adamsın sen. Sözüm söz olsun.
Abi. Abi geldim.
Tamam Eren, Eren tamam lan tamam lan Eren dur sakin ol.
Abi ismin nedir? Abi ismin ne?
Eren ismi Sempatuco. otuz beş otuz beş.
Abi attım istek.
Teyzeden arkadaş ekler misin o zaman ya?
Abi attım istek.
Tamam Ejder.
Kabul et.
Tamam Eren.
Kabul et.
Tamam. Ee, tamam Eren.
Abi.
Ejder ta Eren.
Kral abim benim.
Ama bir dur Eren'cim canım kardeşim benim. Bir şey söyleyeyim
<laughs> Tamam. Tamam. Tamam.
Kral abim.
Eren Beyaz Y T değil mi?
Evet.
Eren Eren gözükmüyorsun.
Abi. Kırmızı şapkalı.
Kırmızı şapkalı biri yok burada.
Ne diye. Eren Beyaz yeter. Abi istiyoruz bak. E, E büyük.
Eren e, e, evet.
E baş harfi. İstek attım abi, ben nasıl atmadım?
E, Eren e, vallahi gözükmüyor Eren, şansına küs. Seni aşağı alıyorum Eren. Kusura bakma Eren, kendine iyi bak.
Bir dakika abi.
Eren kendine iyi bak. Seni çıkartıyorum Eren.
Abi bir dakika. Dur dur.
Eren al, Eren yapacak hiçbir şey yok.
E, abi istek attım.
Eren kendine iyi bak. Hemen çıkarttım seni Eren.
Abi şimdi baksana.
Eren yok vallahi burada Eren diye biri ya. Eren vallahi şansına küs hadi. Biz giriyoruz oyuna Eren, görüşürüz.
Yok mu abi, ben istek atmışım.
Acelemiz var Eren.
Eren kendine iyi bak, kaçtım ben.
Tamam.
Ya ya tamam şaka yaptım lan. <laughs> Tamam kabul ettim.
Aa, abi ben de şaka mı yapıyorsun? Dalga mı geçiyorsun? Ama abi ya kalbim kırıldı ya.
Aldım aldım şaka yaptım. Uzaylı demiş ki kırk ayağa.
Evet.
Senin neden kırk tane ayağın var demiş. Tamam mı?
He. Evet.
O da demiş ki sana ne yar. <laughs>
Abi lafları sokuyorsun.
Eyvallah eyvallah. O zaman bir tane daha gelsin mi seriden? Anahtar
Arkadaşlar bu
Gelsin abi.
gelsin seriden, bir tane daha gelsin.
videoya otuz bin like gelirse otuz bin like gelirse Sempatik abi sizin için üçüncü, dördüncü bölümü getirecek.
Aynen öyle. Çok iyi, çok iyi dedin. Aynen öyle. Şimdi.
Ee, doğrudan bakın. İmeciyi direkt gözüne getirin.
Yok. Aa! Allah belanı versin.
Sempatik abi.
Ödüm patladı.
Aa! Lan geliyor.
Lan lan!
Lan!
Oh.
Ne oldu lan?
Abi.
O iki.
Abi geldi.
Urus tövbe estağfurullah. Ödüm patladı. Bekletti bekletti sonradan korkuttu beni. Ödüm patladı.
Abi çık.
Ölünce geri dönmek yok, bunu biliyorsunuzdur. Ona göre dikkatli olayım. Ben ölürsem de oyun biter. Beni de koruyun. Öyle bir şey, durum yani.
Açıyorum kapıyı.
İki ucu boklu değnek diyebiliriz hocam.
Açıyorum.
Hocam biz birinci, ya bir, birinci kapıyı daha açamıyorsak büyük sıkıntı var.
<laughs> Yapayım öyle. Yıkılmadım, ayaktayım.
Bravo. Lan diğeri nerede? Hey!
<laughs> Geliyor geliyor, sakin sakin hocam.
otuz üç yaşım var.
<laughs> Roblox, Roblox emerim.
<laughs> Emerim yalarım.
Gelin gelin kapı açık. Anahtarı
Ana bak kapıda kapıda anahtar yok. Herkes anahtar arıyor abi, nasıl bir noob'tum ya.
O videoyu gördünüz mü? Çok komik ya. otuz üç yaşım var.
otuz üç yaşım var. Roblox oynarım. Allah Allah!
Arkadaşlar.
Lan!
Allah Bismillahirrahmanirrahim.
Lan! Lan ne oluyor? Lan ne oluyor?
Bismillahirrahmanirrahim. Aa!
Bura nere? Bu ne lan?
Hocam, hocam bana geldi. Hocam bana geldi. Ya bana geldi ya.
Hocam Enes öldün. Çık abim.
Ya bana geldi ya.
Oğlum herkes ölüyor lan.
Ben de öldüm.
Oğlum herkes ölmüş, bir ben kaldım lan. Allah!
<laughs> Baştaki taktiği oyna bakayım abiciğim.
Ya a Ya siz ne noobsunuz ya? Oha! Oğlum oyun on dakika falan sürecek zannettim burası. Ne oluyor oğlum bu oyuna? Lan bir şey var orada.
Bir dakika, kaportası da ölmemiş. Kaporta.
Oğlum bir şey mi geliyor?
Ben nasıl ölmedim?
Ne oluyor oğlum? Lan! Ah! Allah kahretsin bu kim koyayım.
Abi öldün mü?
Öldüm. Neyse tamam.
Murat abi benim ya.
Ödüm ağzıma parmağım girdi. Allah çok zor. Bu, bu zor bir durum diyor.
Ben ilk defa giriyorum bu arada.
Bu zor bir durum diyor. Bak. Neyse tamam, güzel güzel güzel.
Ben de bayağı korktum hocam, ben izlememe rağmen.
Of of tamam tamam tamam. Oğlum buraya bak, görüyorsunuz mu, görüyorsunuz mu? Hala koşuyor bak ya.
Görüyorum görüyorum, izliyorum ben şu an.
Kratos da benim gibi yoksul aga be. Aynı kıyafetlerle gelmişiz Kratos. Oğlum sen benim ikiz kardeşim misin? <laughs> Lord abicik. Herkes burada, gelin beyler. Scott karşılamada arkadaşlar.
Abi girmiyor.
Scott karşılamada. Sizin için bak, karşılama için aşçı bile tuttum.
Abi sen nasıl bir kralsın ya.
Eyvallah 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 hocam. Eyvallah hocam.
Beni beni almadı Fırat abi.
Beni almadın. Lan beni almadın. Anasını. Dolaba saklandım. A a <laughs> Aga be, hayır ya, ilk bölümden olmaz.
Abi yer kapalı önce.
Hayır ya. Hayır ya. Kratos ayakta ölmüş abi. Kratos var ya bak nasıl şerefli adam. Ayakta ölmüş amına. Adam ayakta ölmüş. Bir dakika bir dakika, burada saçma bir şey var. Kılıç böyle yatıyor. Kratos da böyle. Hocam siz ne yapıyordunuz burada?
Lan.
Lan!
Oha.
Hocam siz ne yapıyorsunuz burada? Bunlar ne yapmış hocam?
Biraz ters ölmüşüz.
Eyvah, biraz yanlış bir bölüm ha. Şu açıdan bakıldığında tatlar kaçıyor hocam. Şu perspektiften gerçekten tatsız bir görüntü. Neyse. Devam edelim arkadaşlar. Oğlum bu kim? Adamın ayakları kıpırdıyor. Yaşıyor lan bu. Bunu alalım bunu. Oğlum ayakları kıpırdıyor. Baba sana ne olmuş baba? Baba sana ne olmuş? Gio.
Abi canavar beni niye öldürdü?
Ben bu acıyla yaşayamam. Devam edelim o zaman. Tamam. <laughs> Mike Tyson'ın bir sözü vardır, bilir misin?
<laughs>
Ben bir yıl karımı...
Abi meşhur pilavcıyı biliyor musun?
Popüler çocuklarsa burada fazla meşhur değil. Keşin teki deler seni hem de faili meçhul değil. Gayri.
Meşhur pilavcı O Ç'nin yerine hoş geldiniz. Abi pilavın suyunu neyle kay... Aha eyvah. Anamın anamın a...
<laughs> Bu arada hastayım arkadaşlar. <coughs> Aga be, hasta olduğu halde.
Ben
Aga be, vay be.
Vay be. Geçmiş olsun.
Olsun.
E, eyvallah kardeşim. Bu, bu kim? Aa bak lan. Bak burada. Karım nerede benim? Tamam. Bu arada e, lokma döktürmüştüm. Onun fotoğrafları şu anda geldi galiba, bakayım. Bir saniye. Bu arada videodayken videodan bir bilgi geldi. İnşallah güzel çekmişlerdir ya. Oğlum bu ne? Adamlar bildiğin.
Tamam.
Ya adamların çektiği fotoğrafın çirkinliğine bak ya. Allah lan! Allah kar, videoyu izliyordum. Ay Allah cezasını versin ya. Telefona bakıyordum tam ya. Ya canıma bak, yüzde yirmi kaldı. Can bulursan bana bıraksana kanka. Hani beni izlediniz mi Gülersen Beni Ödersin de?
Evet.
Lokma dağıtıracağım dedim. Do lokma dağıttırttım. Adamlar bildiğim böyle beyaz bir şeyin üstüne yazmışlar ya. Sanki lokma dağıtılmamış gibi. Ya inanmaz ki kimse bunun benim ya Allah kar öldüm. Oğlum. Lan oğlum. Bir de kendi sesimi duyamıyorum mikrofondan, biliyor musunuz mu? Klavyeden pardon. Şey, klavyeden kendi sesimi duyamam. Zaten duyamam. Hop, şeyden, kulaklıktan. <laughs> Lan ne oluyor?
Sanki abi.
Ne oldu hocam? Bir şey, beyaz ışığı görüyorum hocam. Ulan bu beyaz ışık göz, gözmüş lan bu.
Adam
Hocam çok karanlık burası ya. Hayır sakın ölme, sakın ölme. Hayır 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 hayır. Aa! Çok yakında, çok yakında.
Ben geçtim abi.
Lan lan ne yaptı benim adam? Lan! Oh!
Oh.
Adam arka sana bakmak için arkamı döndüm. Aha kapı gel kanka, bir gir kanka, dolaba gir. Dolaba, dur ben bakacağım. Ben korkmuyorum bundan.
En başta öldük.
Bak izleyin izleyin. Ça bak.
Ulan en başta öldük.
Bak bak bak. Geldiğinde bak risk al. Haha. Göz göze geldim lavukla, göz göze. Bunu bir şartla buraya takarım. otuz bir bin beğeni gelirse.
Abi altmış dokuz bin gel.
Tamam o zaman gel. Ne bak yapmıyor, gördünüz mü hiçbir şey. Saldırgan değil o, saldırgan değil. Gel buraya gel. Allah! Ah! Lafımı geri aldım. Ya abi. Kaç kaç. Oğlum sana geliyor, kaç. Ben seni kurtaracağım. Lan kendimi öldürdüm. O o! Kaç. Sen yukarı çık. Seni kurtarayım. Oğlum ne delikanlı adamım ha.
Allah.
Öldün mü abi?
Ölmedim de ölebilirim, seni kurtarayım diye ben koştum ayağa bana gelsin diye.
Fırat skills.
Abi.
Takipçileri için canını feda edecek derecede sevgi. Oğlum çok... Aa!
Ay.
Harbiden öyle oldu.
Harbiden canını feda etti.
Harbiden canımı feda ettim oğlum. Ay anasını bilmem ne yapayım ya. Ay anasını bilmem ne yapayım. Tamam olsun olsun. altı, dokuz, on iki. Gelin lan. Çıkın yukarı.
Şaka yapıyorsun.
Şaka yapıyorsun.
Kapanış, kapanış, kapanış.
Abi cömertsin ya.
Hocam.
Kıramadım, kıramadım.
Abi.
Bak abone olun oğlum.
Beyler alkışlayın.
Şimdi
Sempatuco abi alkışlayın lan.
Bir dakika durun, bir dakika durun oğlum. Lan durun, tamam durun. Ee, hep şimdi şey yapalım. İsterseniz daha fazla bir cömertlik yapın, ben çıkayım o girsin direkt on iki kişi oynayın. Aga be, artık bu, bu kadar da fazla.
Takipçiler için ya.
Ne oğlum böyle anasını satayım. Ben göremiyorum, siz ismini öğrenin.
Gidiyor gibi.
Flash'a basacaksınız.
Mevzuya gider gibiyiz. Lan!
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 Fırat abi.
Geliyor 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 geliyor.
Ay, eyvah!
Ya herkes...
Lan geliyor!
Aa!
Geliyor!
Ben girdim ben girdim.
Geliyor!
Ben girdim, ben rahatım. Ben rahatım vallahi.
Abi.
Ya giremedim ya.
Aga be. Aga be.
İki... Yerime geçtiler.
Devam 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 devam.
Abi ben
geliyor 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 geliyor.
O nasıl geliyor? Önüm lan önümü göremiyorum.
Ben saklandım. Ben saklandım.
Geliyor vallahi geliyor lan.
Sesi geldi abi.
Geliyor.
Eyvah, ölen ölene bak, ölen ölene. <laughs> Dolaşıyor bak.
Çıktım hocam, çıktım ben, kaçtım kaçtım.
Aga be.
Ölmedim, ölmedim ki. Ölmedim.
Eğlenmeye sakat gitti.
Bir dakika bir dakika, kaç kişi kaldı? Aa, figürü dövmeye gidiyoruz beyler.
Geliyor.
Geliyor vallahi geliyor. Vallahi geliyor.
Abi orada dikkat et. Abi patlayıp şey yapma.
Bana geldi.
Üst defa
Bana geldi, çıktım.
Ben kaçtım ben.
Millet bana geldi, sen bekliyorsun hala.
Ölmedim.
Kaçtım.
Şimdi herkes yaşıyor mu?
Ya ben öldüm ya.
Aga be. Kardeşim bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Gözler gelsin ama götler gelmesin kardeşim. Devam edelim. Oy he oy. Hadi. Yes.
Bak bak bak.
Siktir.
Gelsene.
Geçtim.
Beyler başardık. Ağzımdan salem aktı ya bölüm geçerken. Kitap. Aha geçti lan.
Aha.
Lan ne oluyor? Gelemiyor.
Gelemiyor, gelemiyor abi. Bu kalanlar varsa ölecekler.
Aa öyle mi oluyor? altmış bir Trabzon'a selamlar. Allah koşun lan. Koş koş.
Gir gir sen gir sen gir sen gir sen.
Lan yanlışlıkla açtım ya. Girdim herkes. Hadi gir lan.
Girdim.
Oh be tamam. Ne oluyor oğlum? Ulan ne bu?
Bakmayın,
Allah kahretsin. Bugün bu video kaçta gelir bilmiyorum arkadaşlar ama gerçekten çok emek harcadım. Hasta hasta. Oğlum ya, ya lan öleceğim.
Tamam çık.
Aa çıktım.
O ama rush gelmedi. Canım çok az ha. Ölebilirim ben. Ölmek istemiyorum ya. Can lütfen can çıksın ya. Canım bir bir yani örümcek örümcek çıksa ölürüm yani. O kadar az canım. Nereye satacağım oğlum tabloyu?
Geliyor mu? Geliyor galiba. Işıklar yanıp sonunda mı?
Oğlum ben e, tabloyu elime verdim, ben ne yapacağım oğlum bunu?
Geliyor geliyor geliyor.
Abi canavar geliyor.
Lan lan lan!
Ne oldu?
Abi.
Aga be. Tamam. Hadi kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.
Abi sana son bir şey istesem be.
Söyle seri. Sesler çok karışık. Bir dakika bir dakika bir dakika. Duyamıyorum ama.
Abone olun.
Heh.
Abone olun.
Bravo, çok güzel. Tamam.
Videoyu on kişiye paylaşanın karnesi yüz olsun.
<laughs> yüz milyon yıl yaşasın. Tamam.
Abi dünya, dünya barışı-
Tamam. Ta- hadi. Bu, boğazım çok ağrıyor, bağıramıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kaçayım ben artık.
Allah'a emanet, kötü
Bazen fake atıyor ama fake değil. Fake değil bu, fake değil bu.
Hadi öptüm, bay bay. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Gerçekten boğazlarım acayip ağrıyor. Bazen bağırmak zorunda kaldım. Ama videoyu bitirdik. Beğeni atan, yorum atan ve yorumlarda ismini belirten arkadaşlara da eklemeye çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bugün yetişir mi bilmiyorum ama fenayım yani. Boğaz fena. G G V P hocam. Allah'a emanet olun.